Bu video İngilizceden çevrilmiştir ve Emma Mindfully Trader kanalından alınmıştır. Bu kanal Emma'nın Türkçe resmi kanalı olacak. İngilizce orijinal kanalın bağlantısı bu videonun altındaki açıklamadadır.
Hi guys,
Merhaba arkadaşlar, size güzel bir haberim var. Biliyor musunuz, quotex platformunun bana 10 dolara kadar ticaret yapan 15 promosyon kodu verdi.
promo codes to cut my loss-making trade of up to $10. And they also told me that I can give these promo codes to my subscribers as a Christmas and New Year gift.
Ayrıca bu promosyon kodlarını takipçilerime Noel ve yeni yıl hediyesi olarak verebileceğimi söylediler.
So in the upcoming week, I will send
Bu yüzden önümüzdeki hafta bu promosyon kodlarını özel Telegram grubuma göndereceğim ve bu promosyon kodlarını da almak istiyorsanız bu videonun altındaki linke tıklayın ve bana özel private code kelimesini gönderirseniz ben sizi bu gruba ekleyeceğim.
You want to get these promo codes too, you have to find the link in the description under this video and send me the code word private, and I will add you to this closed chat. And I also got the 50% deposit bonus, and you can find it in the description under this video, but it works only for those who are registered by my link.
Ve bu bonusları alabilirsiniz arkadaşlar. Ancak yalnızca benim bağlantımla kaydolanlar için geçerlidir arkadaşlar.
Hi everyone, so today I have prepared for you something interesting.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizin için ilginç bir şey hazırladım. Bu Waves Waves Volume indikatörüdür.
This is the indicator Waves Waves Volume Oscillator.
Yani bu indikatör size piyasada hangi hacimlerin büyüdüğünü gösterecek.
So this indicator will show you what volumes are growing in the market.
O halde ilk olarak menüye gidiyoruz.
So first of all, let's switch it on.
Burada herhangi bir değişiklik yapmanıza gerek yok.
We are going to the menu. We don't need to change anything here.
Bu indikatör grafiklerin üzerindeki görüntüsüdür.
So this is the display of this indicator on the chart.
Bu yeşil veya kırmızı renkli bir histogramdır.
This is the histogram of green or red colors.
Örneğin kırmızı histogram gördüğünü ve her çubuğun bir öncekiden daha uzun olduğunu gördüğünüzde ve bu azalmasını gösterir.
When, for example, you see the red histogram appearing and each bar is longer than the previous one, this situation tells you and me as well that this is the decreasing volumes are growing, and this means that the price is going to move down.
Hacimler büyüyor ve bu fiyatın düşeceği gösterir. Yani burada düşüş için ticaret açabiliriz arkadaşlar.
And you can open a down trade in this situation. When, for example, you can see the green histogram and each bar is longer than the previous one, it means that the increasing volumes are growing.
Örneğin yeşil histogramı ve her bir çubuğu bir öncekiden daha uzun gördüğünüzde artan hacimlerin büyüdüğü anlamına gelir.
So you should, of course, forget about the thing that this indicator is just the assistant for the technical analysis.
Bu nedenle elbette bu indikatör sadece teknik analiz için bir yardımcı olarak geçiyor.
And first of all, you analyze the resistance and support levels, the internal levels, and then you read the signals of this indicator.
Yani tüm iç seviyelerini, direnç ve destek seviyelerini analiz edersiniz ve ardından bu indikatörü sinyallerini okursunuz ve kullanabilirsiniz arkadaşlar.
First of all, you understand what is the potential of the price, the general potential of the price, the trading situation on the market.
Her şeyden önce fiyatın potansiyelidir ve onu bakıyoruz.
You never trust only the indicator, because indicator can have some errors when, for example, it's the flat zone or the price bounces from the general movement.
Piyasadaki alım-satım durumu yalnızca bir indikatöre göre asla güvenemiyorsunuz. Çünkü çok hata olabilir arkadaşlar. Bu yüzden bugün size farklı ve ilginç durumları göstereceğim ve ticaretimize başlayalım.
So today I will show you different situations, the very interesting ones. So let's have it. So here, this is the resistance level, and let's open an up trade here for 1 minute.
İşte bu direnç seviyesidir ve burada bir dakikalık yukarı bir ticaret açacağım.
Let's put the horizontal line due to the upper values of these candlesticks.
Bu mum çubukların üst kısmı nedeniyle yatay çizgi koyalım. Yani fiyat şu anda direnç seviyesine yaklaştı ve bu atılım oluyor.
So the price has approached the resistance level right now, and this is the breakthrough happening.
Fiyat çok emin bir şekilde yukarı doğru hareket ediyor ve bu seviyenin tamamen kırılacağını düşünüyorum.
The price is moving very confidently, its movement up, and I'm sure this level will be broken through completely, and the indicator as well shows that this is the very good green histogram and the increasing volumes are growing in this situation.
Ve indikatöre göre bunun çok iyi bir yeşil histogram olduğunu ve durumda hacimlerdeki artışını gösteriyor. Bu yüzden burada neler olabileceğini kontrol edelim arkadaşlar.
So let's check what can happen here.
So that is very interesting.
Harika. Bu seviye kırıldı ve biz burada kâr ettik.
This level is broken through. We got the profit here.
Yani bu indikatör çok iyi yardım etti bize.
So this indicator is very good assistant this way.
Bu şekilde bunlar artan hacimler gerçekten büyüdü ve bu durum bu indikatör çok iyi olduğunu gösterdi.
These increasing volumes really grew, and the situation showed that this indicator is very good. So let's continue.
O yüzden devam edelim.
So here you can see the support level, and you can notice that this is the breakthrough happening.
Evet, burada destek seviyesini görebiliyorsunuz ve bunun atılım olduğunu fark edebilirsiniz. Hadi burada bir dakikalık aşağı bir ticaret açalım.
Let's open a trade down for 1 minute. The price has the excellent potential for decrease, and this level must be broken through very soon.
Çünkü fiyatın düşmek için çok iyi bir potansiyeli var ve sanırım bu seviyenin çok yakında kırılması gerekiyor.
I guess that 1 minute will be enough for this situation, and the decreasing volumes are growing here, so let's check it.
Dediğim gibi bir dakika bize yeterli olacak. Hadi bakalım. Bu harekete çalıştık ve bir dakika bizim için yeterli oldu.
So that is very interesting. We have worked out this movement, and 1 minute was enough for us.
Bu yüzden bunlar azalan hacimler gerçekten büyüdü ve bu durum bu indikatörün bize yine yardımcı olduğunu gösterdi arkadaşlar.
So these decreasing volumes really grew, and the situation showed that this indicator again helped us. Here, this is the resistance level.
İşte bu direnç seviyesidir ve onu analiz edelim arkadaşlar.
Let's analyze it. So here we can see that the price touched this level, then bounced down, and now the price reversed and is moving up here.
Yani burada fiyatın bu seviyeye dokunduğunu ve ardından aşağı sıçradığını görebiliyorsunuz.
So the increasing volumes are growing here.
Şimdi fiyatın tersine döndüğünü ve burada yükseldiğini de görebiliyorsunuz.
So let's open a trade up for 2 minutes with the reserve, because the price lows are becoming higher here, and the general potential, the price is going up.
Yani artan hacimler burada büyüyor. O halde hadi 2 dakikalık rezerviyle bir ticaret açalım. Çünkü fiyatın dipleri burada daha da yükseliyor ve fiyatın çok iyi bir yükseliş için potansiyeli var.
I guess that the price will move towards this level of resistance, and 2 minutes will be enough for us, even if the flat zone happens.
Sanırım 2 dakika bize yeterli olur.
So let's check it.
Bakalım burada neler olacak arkadaşlar.
So that's very interesting.
Fiyat gerçekten direnç seviyesine yükseldi ve bu seviyeden mantıksal geri çekilme oldu.
The price really moved up to the resistance level, and from this level there was the logical pullback down.
Ama yine de bu ticaret karlı kapattık.
But anyway, we closed this trade profitable.
Bu nedenle indikatör çok iyi bir giriş noktası gösterdi ve bu artan hacimler gerçekten büyüdü ve fiyat yükseldi.
So the indicator showed very good entry point, and these increasing volumes really grew up and the price moved up. So here we can see the support level, and here you can notice that the price is very confident and its movement, it's very close to this level.
Yani burada destek seviyesini görebiliyoruz veya burada fiyatın çok güvenli olduğunu ve bu seviyeye yaklaştığını fark edebilirsiniz.
So let's open a trade down for 2 minutes.
Bu yüzden 2 dakikalık bir işlem açalım.
The price is excellent with its down movement, and I suppose that this level will be broken through because this level is inner one, it's not very strong, and I suppose that 2 minutes will be enough for that.
Fiyat aşağı hareket ediyor ve sanırım bu seviye kırılacak. Çünkü bu seviye iç seviye çok güçlü değil ve sanırım bunun için 2 dakika yeterli olacak. Düz bölgesi olsa bile buna hazır olacağız.
Even if the flat zone happens, we will be ready for that.
Bakalım burada neler olacak.
So that is very interesting.
Bu çok ilginç arkadaşlar.
So this level is broken through.
Bu seviye çok kolay bir şekilde kırıldı.
It has been broken through very easily.
Fiyat daha aşağıda bulunan ana destek seviyesine indi.
The price moved down to the main support level that's located lower.
Bu yüzden devam edelim ve yeni durumu bulalım.
So let's continue. So guys, here we're on the same currency pair after a while, and you can notice that the price is breaking through the main support level.
Evet arkadaşlar, burada fiyatın ana destek seviyesini kırdığını fark edebilirsiniz. Bu yüzden hadi bir dakikalık bir aşağı ticaret açalım.
So let's open a trade down for 1 minute.
Fiyat çok emin bir şekilde düşüyor ve bir dakika bunun için bize yeterli olur.
The price has been moved down very confidently, and 1 minute must be enough for that.
Ve ekranda azalan hacimler büyüyor.
And the decreasing volumes are growing up on the display of the indicator.
Fiyatların düşmeye genel potansiyelleri var.
The general potential of the price is going down.
O yüzden bakalım burada neler olacak.
So that is very, very good.
Bu harika. Bu seviye kırıldı ve fiyat aşağı doğru hareket etti.
So this level is broken through and the price moved down. We got the profit here.
Ve biz burada yine kâr ettik arkadaşlar.
So it's indicator is very good thing, and this decreasing volumes really go up.
Bu indikatör çok iyi. Bu yüzden başka bir durumla devam edelim arkadaşlar.
So let's continue with another situation. So here we can see the resistance level, and you can notice that it has been very confident upward movement, and there is some place towards the resistance level.
Yani burada direnç seviyesini görebiliyoruz ve şu an için yeterince kendinden emin olduğunu fark edebilirsiniz. Ve aşağı doğru bir yer var. Bu yüzden 2 dakikalık bir işlem açalım.
So let's open a trade up for 2 minutes.
Fiyatın bu seviyeye doğru hareket edeceğini düşünüyorum.
I guess that the price will move towards this level because this is a very good potential for an increase, and the increasing volumes are growing up on our display, yes?
Çünkü bu bir artış için çok iyi bir potansiyeli var. Bence 2 dakika bunun için yeterli olacak ve düz bölge veya geri çekilme olsa bile buna hazır olacağız.
So, and I think that 2 minutes will be enough, and even if the flat zone or the pullback happen, we will be ready for it.
Bakalım burada neler olacak arkadaşlar.
So that is very interesting.
Bu harika.
After the small pullback down, the price moved up and we got the profit.
Küçük bir geri çekilmeden sonra fiyat yükseldi ve biz yine kâr ettik.
So the price touched this level, then bounced down logically, but anyway, 2 minutes were enough for us and we worked out this movement.
Böylece fiyat bu seviyeye dokundu ve ardından mantıklı bir şekilde aşağı sıçradı. Ama yine de 2 dakika bizim için yeterli oldu ve bu hareketi çözdük.
So let's continue with another situation.
Başka bir durumlara da bakalım. Evet arkadaşlar, burada destek seviyesini ve kendinden emin aşağı hareketini görebiliyorsunuz.
So here you can see the support level on the chart, and you can see the very confident downward movement. The price is very close to the level of support.
Fiyat ayrı seviyeye çok yakın. O yüzden bir dakikalık aşağı bir ticaret açalım.
So let's open a trade down for 1 minute moment. I guess that the price will be moving towards this level because this is a very good potential for a decrease, and the decreasing volumes are growing on the display, yes.
Sadece fiyatın buna doğru hareket edeceğini tahmin ediyorum. Çünkü bu düşüş için çok iyi bir potansiyeli var. Azalan hacimler ekranda büyüyor. Buna dikkatlice bakın.
So guys, look very carefully, the price slowed down, then there was the pull back up, but then the price moved down and we got the profit from this transaction.
Fiyat yavaşladı, sonra geri çekilme oldu ama sonra fiyat düştü ve bu işlemden sonra biz kâr ettik.
So the closing point of this trade was lower than the entry point.
Bu nedenle bu işlemin kapanış noktası giriş noktasından daha düşüktü ama başka bir durumla devam edelim.
I can continue with another situation. So guys, here we can see the support level, and you can notice that the price has been moving down very confidently.
Evet arkadaşlar, bu destek seviyesini görebilirsiniz ve fiyatın çok güvenli bir şekilde düştüğünü fark edebilirsiniz.
There is some place to the support level.
Destek seviyesinde bir yer var.
So in this situation, let's open a trade down for 3 minutes, because I think that this downtrend will continue to this level of support because the price has the very good potential for a decrease, and the price highs are becoming lower here, and the decreasing volumes are growing.
Bu yüzden biz burada 3 dakikalık bir işlem açalım. Çünkü bu düşüş trendinin devam edeceğini düşünüyorum. Fiyatın düşüş için çok iyi bir potansiyeli var ve burada fiyat zirveleri düşüyor ve hacimlerdeki düşüş için artıyor. Bu yüzden burada neler olabileceğini kontrol edelim arkadaşlar.
So let's check what's going to happen here.
Bu harika.
So that is amazing. This price really moved lower and we got the profit here.
Bu fiyat gerçekten düştü ve burada biz kâr ettik. Bu yüzden bu düşüş hacimleri gerçekten büyüdü ve fiyat bunda çok güvenli bir şekilde düştü.
So these decreasing volumes really grew up and the price moved down very confidently. This indicator helped us.
İndikatör bize yine yardımcı oldu.
So my deposit is already $8,000.
Bu yüzden depozitem 8.000 dolar oldu.
So let's open the last transaction for today.
Bu yüzden bugün son işlemi açalım.
Let's find something very interesting.
Çok ilginç bir şey bulalım.
So guys, here We can see the resistance level, and you can notice that there has been a very good upward movement, and from this level there was the small pullback down, and I think that we can open the trade for 2 minutes up.
Evet arkadaşlar, burada direnç seviyesini görebiliyoruz ve çok iyi bir yukarı hareket olduğunu fark edebilirsiniz. Ve bu seviyeden küçük bir geri çekilme oldu ve bence 2 dakikalık bir ticaret açmamız lazım.
I think that very soon after this pullback, the price will move towards this resistance level because the price has the very good potential for an increase, and 2 minutes must be enough for the situation, even if a flat zone happens.
Bu geri çekilmeden kısa bir süre sonra fiyat bu direnç seviyesine doğru hareket edecek. Çünkü fiyatın yükselmeye potansiyeli çok iyi ve düz bölge oluşsa bile bu duruma hazırız.
And let's check what the indicator shows us.
Fiyat yükselecek.
So this situation shows that the price will be moving up.
Bu yüzden burada neler olabileceğini kontrol edelim arkadaşlar.
So let's check what can happen here. So guys, it's brilliant.
Evet arkadaşlar, bu harika.
As you can see, the price moved higher and this resistance level is broken through.
Fiyatın yükseldiğini görüyorsunuz ve bu direnç seviyesi yine kırıldı.
Now we got the amazing profit.
Şimdi inanılmaz bir kar ettik.
So this increase in volumes really grew up on the indicator display, and I can tell you that I like this indicator.
Bu indikatörü çok sevdim çünkü bize çok para getirdi. Bu nedenle şimdi depozitom 10.000 dolar oldu.
So my deposit now is $11,000.
Bu sonucu seviyorum.
I love this result.
Umarım siz de beğendiniz.
I hope that you love it as well. So let's summarize what we had today.
Bugün olduklarımızı özetleyelim.
This indicator helped us what volumes were growing up on the chart, and we analyzed first of all the levels of support or resistance.
Bu indikatör grafikte hangi hacimlerin büyüdüğünü bize yardımcı oldu. Ama öncelikle bunların destek veya direnç seviyelerini analiz ettik.
We analyzed the uptrends or downtrends, and only at the end of our analysis we looked at the indicator signals, and we could understand the full picture of the situation and then open the very good profitable transaction.
Yükseliş trendleri veya düşüş trendleri ve sadece tüm analizlerin sonunda indikatör sinyallerine baktık ve kullandık. Durumu tam resmini anlayabildik ve ardından çok iyi bir kar ettik arkadaşlar.
So guys, I want to summarize everything we've done, and I want to tell you one important thing.
Evet arkadaşlar, yaptığımız her şeyi özetlemek istiyorum ve size önemli bir şey söylemek istiyorum.
You are the best. You are the best trader and the best subscriber.
Siz en iyisiniz, en iyi trader ve en iyi takipçimsiniz ve sizinle gurur duyuyorum arkadaşlar.
And I am proud of you because this year has been difficult to you, but you have succeeded.
Çünkü bu yıl sizin için zor geçti ama siz başardınız.
You have done everything you needed, you could, and you can now understand that this year has been very useful to you.
Yapmanız gereken her şeyi yaptınız ve artık bu yılın sizin için çok faydalı olduğunu anlayabilirsiniz arkadaşlar.
You are the best because you develop yourself, you learn every day, you want to achieve everything you can, you are ambitious, and you really feel that you can do everything and you deserve everything in this world.
Siz en iyisiniz çünkü kendinizi geliştiriyorsunuz ve öğreniyorsunuz. Elinizden gelen her şeyi başarmak istiyorsunuz ve gerçekten her şeyi yapabileceğinizi ve bu dünyada her şeyi hak ettiğinizi hissediyorsunuz. Ve ayrıca size mutlu Noeller ve mutluluklar diliyorum.
I also want to wish you the Merry Christmas and Happy New Year, because it's the magic moment.
Yeni yılınız kutlu olsun. Ticaretten kazandığınız parayı harcamanın zamanı geldi arkadaşlar.
Actually, it's the best moment. It's high time to spend money that you have got from trading.
Aileniz, arkadaşlarınız, sevdikleriniz ve kendiniz için en güzel hediyeleri alabilirsiniz.
You can buy the best gifts for your family, for your friends, for your loved ones, and for yourself, of course, because you are the main person in your life and you need to be proud of yourself because you are the best.
Çünkü hayatınızdaki asıl kişi sizsiniz ve kendinize gurur duymalısınız. Çünkü siz en iyisiniz.
And there is one more thing what I want you to know.
Ve bir şey daha size söylemek istiyorum.
Last Christmas, I gave you my heart, but the very next day you gave it away. This year, to save me from tears, I gave it to someone special, special.